Olmak. Musa lütfen görkemini bana göster dedi demesine rağmen ona kiliseyi Tanrı'nın yüceliğine sahip olarak gösterdiği anlamına gelir. Tanrı'nın yüceliğiyle ne kastedilmektedir?
Buyurun lütfen.
Yani Tanrı'nın yüzünü birden fazla ayette okuyoruz. Yaratılış üçe sekizde derken günün serinliğinde bahçede yürüyen Rab Tanrı'nın sesini duydular. Ondan kaçıp ağaçların arasına gizlendiler. Musa Tanrı ile paydaşlığı olan biriydi. Bunun üzerine Musa, lütfen bana ihtişamını göster dedi ama dedi, yüzümü görmene izin veremem. Çünkü yüzümü gören yaşayamaz.
Evet.
Gördük değil mi?
Yüzünde gördük.
Tanrı'nın yüceliğini İsa Mesih'in yüzünde gördük. Söz insan olup aramızda yaşadı. Aslında bundan daha harika bir şey yok. Ama daha harika bir şey olduğu ortaya çıktı. Sadece görmüyoruz. Aynı zamanda Tanrı'nın görkemi bizim için oluyor. Eskiden bu görkemden korktuğumuz gibi bu görkemle hiç ilişkimiz yoktu. Ölümsüz Tanrı'nın ihtişamını ölümlü insana, kuşlara, hayvanlara ve sürünen şeylere benzeyen